Nasreddin Hoca çıktı bir çınara, birden kendisini buldu bu zamanda. Kerim Zehra Ayşe ile arkadaş oldu. Koşuyorlar birlikte maceraya. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu, zaman yolcusu. Nasreddin Hoca, zaman yolcusu.
Nasreddin Hoca'nın Kayıp Hazinesi.
Devam et bakalım. Sonra ne diyor?
Nasreddin Hoca, Allah rahmet eylesin. Sizin kazan öldü der. Komşu, hocam ne söylüyorsun sen? Hiç kazan ölür mü der. Hoca, sen kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne neden inanmıyorsun der.
Nasreddin Hoca bunu pek komik bulmuyor galiba.
Evet, baksana.
Nasreddin Hoca, kendi fıkranıza gülmediniz.
Evladım, sen söyledin ya, benim başımdan geçmiş. Zaten biliyorum. Bana bilmediklerim lazım. Yok mu hiç şöyle değişik bir kitap azıcık okusam ben de?
Tamam, hemen getirelim.
Tamam, hemen getirelim.
Acaba ne konuşuyorlar?
Bir şey konuşmuyorlar. Kitap okuyup duruyorlar. Gideceğim ben.
Biraz daha, biraz daha duralım.
Bu da olmaz. Okuyamıyorum.
Aa, Nasreddin Hoca, okuma bilmiyor musun?
Okuma bilirim bilmesine de bizim yazımız böyle değildi. Ben bunu okuyamıyorum.
Eskiden bu yazı kullanılmıyordu arkadaşlar. Başka bir alfabe kullanılıyordu.
O zaman o alfabeden kitaplar bulalım.
O nasıl olacak?
Buldum. Nereye gideceğimizi iyi biliyorum.
Of, bir saattir geziyoruz. Tek bir kitap bile almadı.
Belki aradığı bir şey vardır.
Hocam, burada sizin zamanın alfabesiyle yazılmış bir sürü kitap var. Fiyatları da çok uygun. Seçin seçin alın.
Çok kitap var da. Ay! Seni haylaz küheylan. Yine yaptın yapacağını. İşte bu. Tarih kitapları.
Niye hep tarih kitabı aldınız Nasreddin Hoca?
Arayı kapatmam lazım Zehra evladım.
Nasıl yani?
<laughs> Bir anda hop bu kadar yılı atladım.
<laughs> Kendinden sonra neler olmuş onu öğrenmek istiyor Nasreddin Hoca.
Oo, hocam neler oldu neler. <laughs>
Aferin çocuklar. Çok iyi düşünmüşsünüz. Hem bu uğraşı hocayı daha günlerce evde tutar.
Dedim ben sana. O kadar gittik yorulduk. Yine döndük kitaplar. Bu sefer gidiyorum.
Kesin bir şeylerin peşinde olmalılar.
<laughs> Bak sen şu işe. Neler olmuş neler. Demek İstanbul'u fethetti aslanlar ha. Sonra da üç kıtaya yayılmışlar. Hay maşallah. Bu da neymiş bir bakalım. Anadolu'nun gizli hazineleri. Hazine mi? Allah Allah. Hı? Hı. Aa. Ne? Nasreddin Hoca hazinesi mi? Demek gömdün ha. Akıllı kadın seni. Dur bakayım nereye gömmüş.
Hocam bir şey mi istemiştiniz?
Yo yo, bir şey istemedim. Kazma kürek lazımdı, onları da aldım.
Onları ne yapacaksınız Nasreddin Hoca?
Bizim hanım benden sonra neyim var neyim yok gömmüş. Ben de hazinemi çıkaracağım.
Siz onu nereden biliyorsunuz?
<laughs> Kitapta yazıyor.
Kitap mı?
Bu kitapta bizim akıllı hanımın benim hazinelerimi gömdüğü yazıyor. Yeri de belli.
Ne? Hazine mi? Efe bunu duyunca bayılacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Yo yo yo, kaldırım olmaz, dışarısı olmaz. Orayı kazamazsınız. Hem hocam nereden bileceğiz? Rivayet demiş.
Burası. Ay, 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 belim, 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 belim. Oh, ay.
Hocam ne oldu?
Ah, ne olacak? Bu yaştan sonra koca Nasreddin nasıl kazma kürek sallasın ki?
Bakın hocam, beliniz ağrıyor zaten. Bırakalım bu işi.
Keşke bir yardım eden olsa.
Ben kazıyım öyleyse.
Acaba nasıl bir hazine çıkacak?
Şöyle altınlar, pırlantalar olsun.
Belki de çok kıymetli bir tarihi eser çıkar.
Tarihi eser ha? Demek izinsiz kazı yapıyorsunuz. Sizi polise ihbar edeyim de görün.
Hadi bakalım, acıkmışsınızdır.
Az kaldı. Biraz daha kazıyım. Bir şey bulamadım der, geri kapatırım.
Zaten olacak iş değil. Allah bilir sadece bir efsanedir o kitaptakiler. O zamandan bugüne ne kalır ki?
Ha?
Bir ses geldi sanki.
Evet, bir şeye çarptı.
Sert bir cisim.
Hazineyi bulduk.
Hazine mi?
Ver şunu Cemil oğlum. Neler varmış bir bakalım.
Olmaz bey amca. Devlet malı bunlar.
Yok oğlum, bizim hanım koymuş bunları.
Hanım mı?
He ya, hanım koymuş. Benim bunlar, hepsi benim.
Hanım nerede amca?
Allah bilir nerede.
Yalan söylüyorlar polis amca. Hazine çıkarıyorlar.
Anlarız şimdi.
Açın bakalım sandığı. Görelim ne varmış.
Aa, evladım benim diyorum ya. Bizim hanım koymuş. Kitapta yazıyor.
Lütfen sakin olalım. Barış içinde halledelim.
Hazine kaçırıyorlar polis amca.
Hazine ise hazine. Hocanın değil mi?
Bakın bakın itiraf ettiler. Hazine.
Verin bakalım. Bırakın, bırakın.
Polis amca zaten bu dede geçmişten geldi. Zaman makinesiyle.
Geçmişten mi geldi dedi o?
Ne diyor bu çocuklar Allah aşkına?
Çarık bu.
Ha? Çarık mı? Bak şu kadının yaptığına sen.
O nedir, o nedir?
<laughs> Merak edilecek bir şey yok memur beyler. Gördüğünüz gibi dedemiz kayıp ayakkabısını buldu. O kadar.
Çocuklar siz bizimle gelin bakalım. Yanlış ihbar yaptınız. Ailelerinizle görüşeceğiz.
Ailelere şu geçmişten geldi hikayelerini de anlatalım. Yazık çocuklara, nelere inanmışlar.
Aman koca Nasreddin. Senin şu çarıklardan başka neyin var da sandıkta ne olsun ha? <laughs> Aa, bu ne bu?
Oh, bunu da ucuz atlattık. Hazine de hazineymiş hani.
Oo, burada bir şey var demek. Bakın bakalım çocuklar. Burası neresi şimdi?
Ne? Yine mi bir şey çıktı? Nedir? Nedir o?
Burası bizim okula denk geliyor.
Okul mu?
Demek bizim hanım hazineyi oraya gömdü.
Hazine? Yine mi?
Hazırlanın çocuklar. Gerçek bir hazine avına çıkıyoruz. <laughs>